Gün olarak aslında biz Şaban ayının 14. günündeyiz. Halbuki Berat gecesi olarak söylenen Şaban ayının 15. gecesi. Bir defa önce buradan başlayalım. Eğer biz böyle bir şeyin varlığını bir defa baştan kabul etsek bile bunu bugünün gecesinde değil 15. gün olan yarının gecesinde, yani yarın gece bunun kutlanması falan gerekirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre baktığımızda gün önce, gece sonra gelir. Gün güneşin batışıyla birlikte başlayan zaman dilimine verilen bir addır. O yüzden biz günün ilk namazı olarak öğle namazını kılarız, son namazı olarak sabah namazını kılarız. Ama algılarımız artık ters çalıştığı için biz ilk namazı olarak günün sabah namazı, son namazı olarak yatsı namazı şeklinde biliyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'e göre doğru değil. Yasin suresinde Cenab-ı Hak leşşemsu yenbeğî leha en tudrikel kamera velel leylu sabikun nehar buyuruyor. Yani gece hiçbir şekilde gündüzün önüne geçemez. Ne demek bu? Gece önce, gündüz sonra gelemez demek. Önce gün, gündüz sonra gece gelmek zorunda. Dolayısıyla 15. gece kabul edilen herhangi bir şey 15. günün gecesinde olması gerekiyor. Önce bunu bir söyleyelim.
Bugün eğer 15.
Bugün 14.
günse bugün 14 ise bu akşam olmaz.
gün. Evet, 14 Şaban 1441. Bugünün gecesi 14. gece olur Kur'an-ı Kerim'e göre. 15. gece yarın gündüzün, yani akşam güneş battıktan sonraki gecesi olacak. Bunu bir söyleyelim. Bir. İkincisi, şimdi Berat gecesi olarak biliniyor. Berat kandili. Bu kandil isimlendirmesi çok geç zamanlarda Osmanlı döneminde, 2. Selim döneminde minarelerde kandiller yakılarak kutlandığı için bu adı almış ama gece olarak kutlanması biraz daha eskilere kadar gidiyor. Tarih olarak baktığımızda Resulullah'ın Medine hicretinden en erken 350 yılına kadar bir tarih düşülebiliyor.
Yani 4 asır
4 asır yani neredeyse 350 yıldan önce, yani Resulullah'ın vefatından 350 yıl kadarki o zaman diliminde kandil diye bilinen herhangi bir gece yok. Kadir Gecesi'ni istisna tutuyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Hani müstakillen bir sureyle kendisinden bahsedildiği için o Ramazan-ı Şerif'te. Ama o da bir kandil olarak değil ama Ramazan'ın son 10 günü geldiği zaman Resulullah onu diğer gecelerden daha farklı son 10 gece ihya eder. Onu inşallah Ramazan geldiğinde biz de ayrıntılı tek geceye sığdırıp 83 yılı böyle bir defada şey yapma, kotarmak diye bir şey yok.
gibi bir kandil gecesi kutlaması öyle bir şey yok yani. Tabii.
Hicri işte 350. yıllara falan geldiğinde Mısır'da Şii Fatımi devleti var. İlk olarak kandiller o tarih diliminde görülmeye başlanıyor. Bakın dikkatinizi çekerim.
Şii etkisiyle. Onlar da bunu hani Allah rızası için falan ortaya çıkarmış değil. Bir doğum günü kutlaması mefhumu biliniyor. İşte baştaki insanların, halifelerin, devlet başkanlarının, ileri gelenlerin doğum günü falan kutlanacak ama ya buna bir delil aramanız lazım. Bir delil bulmanız lazım. İnsanlara bunu nasıl kabul ettireceksiniz? Yani dini bir otoriteyseniz eğer dini bir delil isteyecek millet sizden. O yüzden hemen mevlid uygulamaları, işte doğum günü kutlamaları önce Resulullah'ın doğum gününün kutlanması şeklinde başlıyor. Bir artık mefhum olarak insanların zihnine bu yerleşiyor. Birilerinin, peygamberler olabilir, birileri olabilir, doğum günleri kutlanabilir. Bu artık hoş gelmeye başlanınca onun oluyorsa falancanın da olur, filancanın da olur şeklinde bu normalleşiyor ve ilk olarak işte Mevlid Kandili bu şekilde 350'li yıllardan itibaren Hicri gözükmeye başlanıyor. Daha sonra zamanla yavaşça diğerleri de geliyor. Sırasına göre hatırlayacak olursak Mevlid Kandili var Rebiülevvel ayında. Daha sonra Recep ayında Regaib Kandili ve Miraç Kandili var. İşte Şaban ayındayız Berat ve bir de Ramazan-ı Şerif'te de Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'le sabit olduğu için istisna tutuyoruz. Şimdi Berat Gecesi'ni de ufak bir istisnayla atlayayım. Diğer gecelerle ilgili herhangi bir delil, bir şey falan yok. Kitaplara baktığınızda açık seçik bunu söylüyorlar zaten. Diyorlar ki yani bununla ilgili bir şey yok. İlk kez buralarda kutlanmış belli. Ama Berat Kandili'ne, Berat Gecesi'ne geldiğimizde buna dair bir takım hadisler rivayet ediliyor Kütüb-ü Sitte'de. Bu Kütüb-ü Sitte dediğimizde meşhur altı hadis kitabı işte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace.
Onlar ne zaman çıkmış oldu?
Ya bunlar da 250'li 300'lü yıllardan sonra gözüküyorlar zaten.
Hepsi de aynı kişinin talebesi.
Evet.
Hepsi de Ahmet bin Hanbel'in talebesi değil mi?
Evet.
Ve hepsi aynı dönemde ve hepsi aynı bölgede.
Yani işte 3 aşağı 5 yukarı aynılar hepsi.
Yani bu da bir şey çağrıştırıyor.
Evet.
Onlar da İran kaynaklı yani.
Evet. Şimdi ben şimdi orada geçmelerinin de aslında çok fazla bir mana ifade etmediğini söylemeye çalışacağım.
Tamam.
Şimdi bu Berat Gecesi ile ilgili olarak bu Kütüb-ü Sitte'de adını verdiğimiz meşhur altı hadis kitabından Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de bir takım rivayetler geçiyor. Şimdi diğer Mevlid'le ilgili yok, Regaib'le ilgili yok. Ondan sonra Miraç'la ilgili yok bir gece olarak kutlanmasına dair. Kadir Gecesi'ni istisna tuttuk. Bununla ilgili var. Aa, diyor ki ya hocam şimdi bunu diğerleriyle bir tutamazsınız. Niye? Bak Tirmizi'de rivayet geçiyor. Bak İbn-i Mace'de 2-3 tane rivayet var. Hadi buna ne diyeceksiniz? Buna mı uydurma falan? Şimdi şunu söyleyelim. Bir rivayetin hadis kitaplarında yer alıyor olması tek başına yeterli, onu delil olarak kullanmamıza yeterli bir şey değil. Bunu kim söylüyor? Bunu muhaddisler de söylüyor. Yani hadis alimleri, fakihler, fıkıh alimleri de söylüyorlar.
Ve hatta hadisçilerin şöyle bir ibareleri var. Diyorlar ki bakın biz kitaplarımıza duyduğumuz ve bazen iyi tahkik ettiğimiz, tetkik ettiğimiz ama bazen iyi yapamadığımız her şeyi alırız. Siz bizi bir eczacı gibi düşünün. Eczacı ne yapar? İlaçları sıralar. Grip ilacı vardır, işte ateş ilacı vardır, öksürük ilacı vardır, şu ilacı vardır, bu ilacı vardır. Ama diyor siz fakihler, fıkıh ilmiyle uğraşanlar birer doktor gibisiniz. Hangi hastalığa hangi ilacın geldiğini siz iyi bilirsiniz. Dolayısıyla araştırın, bakın hangisi kullanılır, hangisi kullanılmaz siz karar verin. Dolayısıyla hadisçiler kendileri falanca kişiden, filanca kişiden işittikleri ve bazen sahih görüp aldıkları ama bazen ya ben bunu sahih olarak bulamadım, tespit edemedim ama yine de kitabıma alayım, siz bunu değerlendirin. Eğer sahih başka bir yollar, bunu takviye edecek yerler bulursanız bunu amel edebilirsiniz. Ama ben bunu yine de koyayım dedikleri rivayetler de var kitaplarında. İşte İmam Tirmizi'nin Sünen adlı kitabına koyduğu bu Berat Gecesi ile ilgili rivayet bunlardan bir tanesi. Şimdi rivayet şöyle diyor ki Tirmizi alıyor bunu sıyam, yani oruç ilgili bahsinin 39. babında Hazreti Ayşe validemize isnat ederek bir rivayet koyuyor buraya. Diyor ki bir gece Ayşe validemiz demiş ki bir gece Resulullah'ın yanımda olmadığını fark ettim. Hemen onu aramaya koyuldum ve hemen Mescid-i Nebevi'nin yanı başında Bakiye mezarlığı var. Orada buldum onu diyor. Ondan sonra aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Resulullah diyor ki Allah Şaban ayının yarısında dünya semasına iner ve Kelb kabilesinin, ki Arap o coğrafyada en kalabalık ve sürüleri bakımından da en kalabalık olan bir kabile bunlar. Kelb kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok günahları veya günah işleyenleri bağışlar. Yani o kadar insanı bağışlar Allah bugün diye Resulullah bir açıklama yapıyor. Şimdi diyoruz ki aa tamam Tirmizi'de geçiyor mu bu? Aa işte bak var bunun demek ki Resulullah'ın örnekliğinde, al size Berat Kandili'nin kaynağı. Ya tamam da bak İmam Tirmizi bunu kitabına koyuyor. Kendisi hükmünü de belirtiyor ama. Diyor ki tamam ben bunu buraya aldım ama bir durun bakalım. Bak aynen şöyle. Kale Ebu İsa. Ebu İsa Tirmizi'nin kendi adı. Diyor ki Ebu İsa dedi ki Hadisu Aişete, hani bu Ayşe'den gelen bu rivayet, bu hadis la na'rifuhu illa min hazel veçi. Biz bunu yalnızca bu yolla biliyoruz. Bu yol dedi biraz sonra bir senet. Hani ben bundan duydum, bundan şu duymuş, şundan bu duymuş diye bir rivayet zinciri var ya o. Ancak bu yoldan biliyoruz diyor. O da ne? Min hadisil Haccac. Haccac bin Ertat diye bir adam var rivayet zincirinde. Ondan duyduk diyor. Ve şunu söylüyor İmam Tirmizi, diyor ki ve semi'tu Muhammeden, ben hocam Muhammed'i, İmam Buhari'yi kastediyor. Yudaifu hazel hadis. Bu hadisi zayıf olduğunu söylediğini işittim ondan. Yani hocam İmam Buhari dedi ki ya bu hadis zayıf.
Niye zayıf? Vekale dedi ki senet zincirinde bulunan Yahya bin Kesir kendisinden önceki Urve'den, yine senet zincirindeki Haccac da bunu kendisinden önceki Yahya bin Kesir'den işitmemiş. Halbuki rivayette o ondan, o ondan, o ondan diyor. İmam Tirmizi diyor ki yok bu böyle ama hiçbiri birinden hadis falan duymamış.
Bunlar birbirlerini tanımıyor yani.
Ya birbirlerinden bu yönde hadis rivayet etmedilerse o zaman biz buna gerçek manada bir hadis gözüyle bakabilir miyiz?
Hiç mümkün değil ya.
Bak söylüyor adam zaten. Niye hadisin rivayet kısmını alıyorsunuz da hüküm kısmını almıyorsunuz? Bak İmam Tirmizi diyor ki Hocam Muhammed zayıf olduğunu söylüyor. İmam Buhari şundan şundan dolayı. Çünkü senetteki raviler birbirlerinden hadis falan duymamışlar. En azından bu hadisi duymamışlar. O zaman niye o ondan duymuş bu bundan duymuş diye buraya bir rivayeti koymuşsun da biz onu hadis gibi algılayalım? Böyle bir şey mümkün değil. Hadisle bu şekilde amel edilmesi mümkün değil. Bir de İbn-i Mace'de iki farklı rivayet var. Onu da söyleyeyim kısaca. Bunlardan bir tanesi de şeyden, Ali bin Ebi Talip'ten, yani Hazreti Ali'den rivayet ediliyor. Diyor ki işte Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman o gece ibadete kalkın. İşte onun gündüzünde de oruç tutun falan. Hani hep duyarız bunu, işte sağdan soldan söyleniyor. Bu da İbn-i Mace'de geçiyor. Baktığımız zaman yine bunun tahkikini yapan alimler diyorlar ki ya bu rivayetin senedinde bir adam geçiyor. İbni Ebi Sebre diye. Senet zincirinin adı açık açık var. Bu hadis, bu raviden dolayı hadis zayıf. Niye? Bakın muhaddislerden Ahmet bin Hanbel. Hocam dedi ya biraz önce hepsinin hocası. Muhaddislerin piri olarak bilinen birisi. Ahmet bin Hanbel'le Yahya İbni Ma'in diyorlar ki bu İbni Ebi Sebre dediğiniz adam hadis uydurup duran bir adam çünkü. Bak söylüyorlar bunu. Biz söylemiyoruz ki Mecmu-ü Zevaid'de Heysemi o şeyi düşmüş. Amel edilebilir mi şimdi böyle bir rivayette? Edilemez. Geçtik diğer rivayete. Yine İbn-i Mace'de geçen bir rivayet. Bu sefer Ebu Musa el-Eş'ari'den geliyor. Bak biri Ayşe validemizdendi. Zayıf gitti. Hazreti Ali'dendi. Senet zincirindeki bir adamın hadis uyduruculuğundan dolayı eledik onu. Geriye kaldı Ebu Musa el-Eş'ari rivayeti. Ona da diyor ki şüphesiz Allah Şaban ayının 15. gecesi kullarına rahmetle bakar, herkese mağfiret eder. Fakat kendisine şirk koşana veya kindarlara, millete kin güdenlere asla affetmez. Yani metin tenkidi yaptığımızda da zaten tutmuyor. Tövbe ettiği takdirde Allah şirk günahını dahi bağışlamıyor mu? Kindarı bağışlamıyor mu? Yani niye? Herkese affederim ama sizi asla affetmem. Ya Cenab-ı Hakk'ın böyle ayırt ettiği kullar var mı?
Ya Allah-u Teala'nın böyle bir af şeyi var mı?
İstisnaları olan. Herkese affederim şunlar hariç.
Yani hayır, bir de yok Kelp kabilesinin koyunların bilmem ya bu ne demek? Sonra Allah şeye zuhur edecekmiş.
Birinci kat semaya.
Birinci kat semayı. Allah nerede ki haşa?
Evet. Nereden geliyor oraya aşağı? Evet.
Nereden geliyor haşa?
Mekana isnat edilmez derler hatta.
Yani neresini şey yapsan tutacak tarafı yok.
Evet.
Burada da şimdi bu hadisin açıklamasında yine İbn-i Mace'nin hadislerini tahkik edenler diyorlar ki bu hadisin şeyine baktığımız zaman Abdullah İbni Lehi'a diye bir ravi var. Bundan dolayı bu hadis zayıf. Sindi de diyor ki senetteki Abdurrahman bin Arzeb var. O işte Ashab-ı Kiram'dan Ebu Musa el-Eşari'den dinlemiş gibi hadis şey yapılıyor. Diyor ki İbn Arzeb'in Ebu Musa el-Eşari ile hiç karşılaşmadığı da malumdur. Dolayısıyla hiç karşılaşmadığı birinden hadis duyması imkan, ihtimal dahilinde değil. Dolayısıyla bu da gitti. Ne kaldı elde? Hiçbir şey. İşte bundan dolayı diyorlar ki mesela Ahkamul Kur'an yazarı Ebu Bekir İbnül Arabi var. Maliki fakihlerindendir. Aynı zamanda hadisçidir. Diyor ki bu Berat gecesinin fazileti hakkında tek bir tane olsun sağlam hadis yoktur. Ve bu konuda hadis diye dolaşan sözlere de itibar edilmemesi gerekir. Bu kadar açık ve net söylüyor. Şimdi gerçekler bu kadar ortadayken insanlara bizim ne dememiz lazımdı? Hep bize şöyle diyorlar. Ya hocam ne karışıyorsunuz? Bırakın ibadet etsinler. Sizin insanların ibadetiyle ne alıp veremediğiniz var. Ya bizim kimsenin <laughs> ibadetiyle alıp veremediğimiz olmaz. Önemli olan böyle gecelere ibadet tahsis etmek doğru mu değil mi? Var mı diye sorduklarında biz olmamasına rağmen yok ama madem siz yapıyorsunuz olsun gitsin mi diyelim. Ya böyle böyle diyebilir miyiz? Biz bu işin bu tarafındayız. Var mı hocam? Ben şimdi gerçekleri mi gizleyeyim? Biz bu işin ilmini tahsil eden insanlar olarak gerçeğe aykırı beyan mı verelim milletin şeyi bozulmasın diye, geleneği bozulmasın diye? Yok. Olması için Kur'an-ı Kerim'de ayet var mı? Yok. Resulullah'ın sünnetinde uygulama örneği var mı? Yok. Allah'ın emretmediği, Resul'ün uygulamadığı bir ibadetin varlığını kim söyleyebilir? Müdahale etmezsek ne olur? Onu da çok kısaca bir örnekle ben size hemen nakledeyim. Bakın ortalarda dolaşan, şimdi göstermeyeyim, fotoğrafı gözüküyor. Rencide mencide olmasın ama adamlar internet sitelerine koyuyorlar. Bakın insanları nasıl yoldan çıkarıyorlar. Diyorlar ki Berat gecesinde kılınacak olan bir namaz. Buna salatul hayır. Ki biraz sonra onu da söyleyeceğim. Diyanet İslam Ansiklopedisine bakın. Tarih var ne zaman çıktığına dair. Resulullah ta 400 yıl sonra ortaya çıkmış. Şimdi diyor ki her kim Şaban'ın yarı gecesi olduğunda, yani Berat gecesinde 100 rekat namaz kılar da 2 rekatta bir selam verir. Her rekatta bir Fatiha ile 10 İhlas okursa, Fatiha suresi artı 10 İhlas. O 100 rekatlık namazı kılarsa ne olur? Bakın şimdi hani durmazsa bir yerde şey koymazsak biz iş nerelere varıyor?
O gece istediği her muradı ona ihsan edilir. Bak ne istersen veriliyor. Bir, Allah onu kötülerden yazdıysa değiştirir, iyiler defterine koyar. 70.000 melek bunun gönderir, bunun sevaplarını yazar. Onun günahlarını silerler, bir dahaki seneye kadar derecelerini yükseltirler. Adın cennetinde 770.000 melek köşklerini yaparlar, ağaçlarını dikerler. Bir dahaki seneye kadar ölürse şehit olarak ölürler. Her ihlası şerif için 70 sevabı, şehit sevabı verilir. Bundan önce kıldığı namazlar tamam, bundan sonra kılacağı namazlar da şimdiden kabul olunur. Anne babası ölmüşse cehennem ateşinde bile olsalar, müşrik değillerse bu namazdan sonra yapacağı dua ile cehennemden çıkartılır. Cennetteki yerini görmeden ölmezler bunlar. Lütfen paylaşın paylaşın diye de altına milleti gazlıyorlar. Görüyor musunuz? Yani durmazsa bir şey, noktayı koymazsanız, engel olmazsanız iş nerelere varıyor. Şimdi yapıyorlar diye normal mi karşılayalım? Ya ibadettir ne karışıyorsunuz mu diyelim? Yoksa yok böyle bir şey dinimizde. Dün neyse bugün o, yarın da aynı gece mi diyelim? Çünkü insanlar o gece yapacağı amellere güvenip ondan sonra nasıl olsa yıl boyunca ölsen şehitsin abi, yani daha başka bir şey yapmana gerek yok ki.
Ya zaten insanlar bu şekilde aldatılmıyorlar mı?
Aynen öyle.
Ama mesela Allah Tevbe suresinin 34. ayetinde ne diyor? Ya eyyühellezîne âmenû inne ketîren minel ahbâri ve'r-ruhbân leye'kulûne emvâlen nâsi bil bâtil ve yasuddûne an sebîlillah.
وَالرُّهْبَانِ لَا يَأْكُلُونَ اَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ.
Yani ilim adamlarının ve din adamlarının çoğusu insanların mallarını haksız yollarla yer.
İnsanların mallarını yerler haksız yere.
İşte bu hocalar bu şekilde insanların ceplerini boşaltmaya çalışıyorlar.
Evet. Ya baktığınız zaman hocam yüz binlerce kez paylaşılıyor sosyal medyada. O kadar çünkü makbul bir şey ki vaat ettikleri.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Çünkü bedava cennete gidecek.
Kim bundan geri kalsın yani? Tabii.
Ondan sonra da niye Müslümanlar bu kadar güvenilmez?
Evet.
Niye Müslümanlar bu kadar ahlaksız? Niye kardeşim Müslüman var mı ki ortada? Yani bu insanlar öyle bozuyorlar ki insanlar.
Evet. Bir de son olarak şeyi söyleyeyim.
Bir de hoca kılığıyla.
Şimdi bu Berat Gecesi namazıyla falan alakalı şey peki nerede geçiyor? Kaynak olarak baktığınız zaman bu İmam Gazali'nin İhya Ulumiddin'inde geçiyor. Ve bir de Kutul Kulub diye Ebu Talib el-Mekki'nin bir kitabı var. Oralarda geçiyor. Bunlar tasavvufi içerikli kitaplar. Orada geçtiği için tasavvuf camiası bunlara artık biliyorsunuz ayetten öte muamele yapıyorlar. Şimdi bu şey Berat Gecesi maddesi 5. cildinde Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin orada.
Ama istersen burada bir şey söyleyeyim. Ondan sonra geç. Bak İmam Gazali İhyasında sen de biliyorsun şöyle diyor.
Evet.
Nebilerle veliler. Veli kendileri oluyor. Nebi de Allah'ın elçileri oluyor. Nebilerle veliler arasındaki farkı anlatıyor. Diyor ki velilerin kalbi Allah'ın aynasıdır.
Levh-i Mahfuz'daki şeyler neyse olduğu gibi buna yansır. Yani bütün bilgiler onlar alıyorlar anında alıyorlar. Peki nebiler nasıl alıyor?
Anca bir melek vasıtası.
Ancak bir melek getirirse alıyor, getirmezse almıyor. Şimdi bu adamlar işte bu İmam Gazali diye göklere çıkardıkları bu adamlar işte bu. Kendilerini ilah yapan kişiler.
Şimdi bunu siz söyleyince size kızacaklar, ben söyleyeyim. Siz kimsiniz İmam Gazali'ye laf söylüyorsunuz ama bakın ben şimdi o kimsiniz İmam Gazali'ye laf söylüyorsunuz denilen o kimsinize örnek vereceğim.
Kızsınlar. Ha, ben de kim olduğumu öğreneyim bu vesile.
Ansiklopediden. Evet. Diyor ki bu gece her rekatında Fatiha'dan sonra 11 İhlas okumak suretiyle kılınacak 100 rekat ve her rekatında Fatiha'dan sonra 100 İhlas okunan 10 rekat namazın çok sevap olduğuna dair bir rivayet nakleder İmam Gazali. Fakat İhya Ulumuddin'deki hadisleri tenkide tabi tutan Zeynettin el-Iraki ile İmam-ı Nevevi, biliyorsunuz İmam Nevevi'nin Riyazu Salihini herhalde girmeyen ev yoktur. Herkes tanır. Bunun aslının olmadığını söylemişlerdir. Diyor ki böyle bir rivayetin aslı astarı yok. Devam. Bu namazın bir bidat olduğunu kaydeden İmam Nevevi diyor ki bu konuda Kutul Kulub ve İhya Ulumuddin'de geçen rivayetlere de hiç kimse aldanmasın.
Oh çok güzel.
Kimsiniz dediğin için der misiniz İmam Nevevi'ye de sen kimsin ki şeye laf söylüyorsun diye? Çoğu kişi ya ben zannetmiyorum diyecek, çıksın, çıkmaz. Sonra diyor ki Aliyyül Kari de bu rivayetin uydurma olduğunu, Berat gecesi namazının Hicri 400 yılından sonra Kudüs'te ortaya çıktığını belirtir. Yani miladi olarak 1010 yılında. İkinci bir rivayette 448 yılında yani 1056 yılında Kudüs'te ortaya çıkmış. E şimdi ta böyle 400-450 yıl sonra ortaya çıkmış bir şeyin bizim dinimizden olduğu söylenebilir mi?